Arkadaşlar merhaba. Sarı Masamızda bu defa İsmail Adıgüzel'in Tarihin Pusulası Tamamı Çözümlü Soru Bankası var. Kitapçım.biz yayınlarından. Daha önce farklı bir yayından çıkıyordu. Artık Kitapçım.biz yayınlarından çıkıyor. Bunu da bilmenizi isterim. İçindekiler bölümüne baktığımızda İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyor. Çağdaş Türk ve dünya tarihine kadar konularımız sıralı bir şekilde devam ediyor. Toplamda altmış sekiz testten oluşuyor. Her testten hemen sonra gelen çözümlü cevaplarını göreceksiniz. İki renkli bir e, baskıdan oluştuğunu şu an görüyoruz. Aynı bir, aynı şekilde sıralı şekilde konularımız devam ediyor. Her testten sonra gelen çözümlü cevaplarımız. Testler bittikten sonra açık uçlu soru örnekleri diye farklı bir etkinlik var yine. İslamiyet öncesi Türk tarihinden başlıyor. Çağdaş Türk ve dünya tarihine kadar birer örnek olarak e, açık uçlu sorularda devam ediyor. Örneğin İslamiyet öncesi Türk tarihi. İlk Türk devletlerinde yerleşik hayatın kesin kanıtı olarak kabul edilen unsurlardan dört tanesini yazınız. Bu unsurlara dair cevap aşağıda ve alternatif olabilecek cevaplar da yine aynı sayfada verilmiş. Her konuya dair birer örnekle önemli görülen noktalar buralarda pekiştirilmek istenmiş. Toplamda iki yüz doksan sekiz sayfalık bir kitap. Kitap fırsatı nokta com nokta tr adresimizden kitaba kampanyalı fiyatımızdan sahip olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.